Çanta zigon sehpa takımı dörtlü ve dört renk: beyaz, ceviz, antrasit gri ve hardal renk. Parlak renkler, ahşap M D F'den yapılmış. Fiyat kalite raporu çok uygun bir ürün. Stop ve park halinde çok az yer işgal eder. Dört tane zigonuyla size çok hizmet eder. Fiyat kalite raporu çok uygun bir ürün. El yapımı. Parkı, sehpaların ayakları.